Şu anda belki de dünyada eşi benzeri olmayan bir doğal güzelliğin içerisindeyiz. Ee, gerçekten sürekli Van'la ilgili paylaşımlar yaparken, Van şehrini diğer şehirlerden ayrı kılan özellikleri ortaya koyarken, insanların aslında bu muhteşem doğayı, bu muhteşem coğrafyayı hissedebilmelerine ilişkin duyguyla e, paylaşımlar yapıyoruz. E, bugün yine o günlerden biri, kendi şehrimizi, kendi coğrafyamızı, dünyanın belki de en güzel coğrafyalarından biri olan Van Denizi'nin kıyısında, Ağın koylarında, Van Denizi'nin koylarında bir farkındalık çalışması yapıyoruz. Bugün burada bulunmamızın sebebi denizden kıyıya bakmak temasıyla Van Turizm e, Hareketlilik Projesi'nin tanıtımı e, vesilesiyle buradayız. Birazdan detayları sizlerle paylaşacağız. Geçen Akdamar T V'deki programımızda kısaca özetlemiştik. Buradan tüm kurumlarımıza, yerel yönetimlere, belediyelere çağrıda bulunmak istiyoruz. Özellikle pandeminin e, kavurucu e, baskısı altındayken, yeni normale dönerken bir farkındalık çalışması olması, bunu fırsata çevirerek bir çıkış yakalama anlayışı ile bir, bu etkinliği düzenledik. Buna gösterdiğiniz ilgiden dolayı tüm basın mensubu arkadaşlarımıza, meclis üyelerimize, değerli ailelerine, eşlerine, çocuklarına, yönetim kurulu üyelerimize hassaten teşekkür ediyorum. Ee, uzun, evet, uzun ve yorucu olduğunu düşünebilir insanlar ama buraya gelip iki dakika şu dünya güzeli sahilleri, kıyıları, koyları, bu doğayı gördüklerinde eminim bu yorgunluklarını atıyorlardır.
Başkan, bir de ulaşım nasıl oldu? Evet.
Tekneyle ulaşım imkanı var. Karayoluyla ulaşım imkanı yok. Umuyor ve diliyorum ki buraya da Kalubela'ya kadar tekneyle ulaşım olsun. Bu kıyılar tertemiz, pırıl pırıl olsun. İnsanlar buranın farkındalığı ve çevreci yaklaşımı içerisinde sahiplenici bir anlayışla hareket etsinler. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Çağrımızı birazdan yine sizlerin aracılığıyla tüm Türkiye'ye bu yeni normal hayata, pandemiden çıkışın fırsata dönüştürülmesine ilişkin Van T S O'nun Turizm Hareketlilik Projesi'nin detaylarını da birazdan sizlerle paylaşacağız. Ee, çok teşekkür ediyorum.